Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ramazan ayında sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Ramazan ayının en önemli ameli olan Kur'an-ı Kerim'le meşgul olmayı, Kur'an-ı Kerim'le meşgul olmanın ne kadar ehemmiyetli bir ibadet olduğunu sizlere anlatmaya devam ediyoruz. Geçen canlı yayında çeşitli hadis-i şeriflerle uzun uzadıya bu meseleyi biraz daha anlatmıştık. Şimdi yine aynı konuyla alakalı başka hadis-i şeriflerde Kur'an-ı Kerim'in ne kadar bizlere yar ve yardımcı olacağını anlatmaya devam edelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmakta. La hasede illa fitneteyni. Ancak ve ancak iki kişiye gıpta edilir. Hadis-i şerifin metninde haset etmek geçiyor. Haset etmek bizim ülkemizde anlaşıldığı manasıyla düşünmemiz mümkün değil. Çünkü haset, bizim bildiğimiz haset, İslam dininde yasaklanmış bir duygudur. İslam dininde gıpta etmek vardır. Haset nedir? Haset o kişilerde olmasın, sadece bende olsun. Duygu budur. Ama gıpta etmek bende de olsun, başkalarında da olsun. İşte buradaki haset kelimesinin asıl manası hadisin metninde haset geçse de gıpta etmek manasında anlaşılıyor. İki kişiye gıpta edilir. Raculun atâhullâhul Kur'âne. Bir kimse ki, bir adam ki, bir racul ki, bir kişi ki, racul kelimesi Arapçada adam manasındadır. Erkek için kullanılır ama bazen de kişi manasındadır. Yani burada bir kişi olarak mana veriyoruz. Bir kişi ki kendisine Kur'an verilmiş. فَهُوَ يَقُومُ بِهِ آنَاءِ اللَّيْلِ وَآنَاءِ النَّهَارِ. O kişiye Kur'an verilmiş, o kişi de gece ve gündüz Kur'an-ı Kerim okumaya, Kur'an-ı Kerim'le haşır neşir olmaya devam etmiş. Hem okumuş, hem haşır neşir olmuş, hem de onunla dünya hayatını geçirmiş. Bir Müslümanın yolunu aydınlatacak tek yol Kur'an'ın yoludur. Hadis-i şeriflerin yoludur. Ehli sünnet çizgisinde giden alimlerin yoludur. İşte Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeyi Allah nasip etmiş. Ki şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Dünyada en kolay okumayı öğrenmenin en kolay olduğu lisan Arapçadır. Yani Kur'an-ı Kerim'dir. Arapça tabii ki çok geniş bir dildir. Arap gramerinden bahsetmiyorum. Kur'an okumaktan bahsediyorum. Kur'an okumayı sıkı bir çalışmayla bir haftada sökebilirsiniz. Bilemediniz 2 haftada. O kadar lütuflara sahip bir kitap ki bu Kur'an, Allah isteyen kuluna kolaylıklar sergiliyor. İşte kime bu nasip edilmiş? Kur'an okumak, Kur'an'ı anlamak nasip olmuş ve o kişi de bununla hayatını idame ettirmiş. İşte bu kişi o iki kişiden biridir. Yani gıpta edilecek iki kişiden biri Kur'an'ı okumayı öğrenmiş, Kur'an'la yaşamış, Kur'an'la amel etmiş.
İkinci kimse ise ve raculun atahullahu malen. Kendisine mal verilen kimsedir. Tabii ki helal rızıktan, helal maldan bahsediyoruz. Adam kumardan kazanıyor. Adam içkiden kazanıyor. Fuhşiyattan kazanıyor. Faizden kazanıyor. Bu maldan bahsetmiyoruz. Kendisine alnının teriyle yahut helal yoldan miras kalarak yaptığı ticaretle kalmış bir maldan bahsediyoruz. Öyle bir kimse ki kendisine bir mal verilmiş. فَهُوَ يُنْفِقُهُ آنَاءِ اللَّيْلِ وَآنَاءِ النَّهَارِ. O adam da o malını gece ve gündüz, gece ve gündüz infak etmekte. Fakire fukaraya harcamakta. Camilere, Kur'an kurslarına, medreselere, okullara, sağlık ocaklarına, hastanelere harcamakta. Yani hayır yolunda harcamakta. Bir kenara bir istifleyip de bu benim malım, efendim bu benim mülküm diye sahiplenmeyip bu malı Allah yolunda harcayandır gıpta edilecek kimse. İki kişiyi söyledi hadis-i şerif. Bir, ilim sahibi yani Kur'an sahibi. İki, mal sahibi. Bu iki nimetin de asıl sahibi zaten Allahü Teala'dır. Bu iki nimetin asıl sahibi zaten Allahü Teala'dır. Peki bizde emanet olan bu iki nimet, bize emanet olarak verilmiş bu iki nimet niçin Allah yolunda harcanmasın? Allah bir mal vermişse hazinesinden vermiş. Allah bir ilim vermişse en büyük hazinesinden vermiş. O zaman ne yapacağız? Allah bize helalinden çok rızık verdiyse bol bol Allah yolunda infak edeceğiz. Fakiri fukarayı gözeteceğiz. İbadethanelerimi gözeteceğiz. Okullarımızı, hastanelerimizi gözeteceğiz. Allah bize ilim nasip etmişse bununla gece gündüz amel edeceğiz. Tüm hayatımızı Kur'an'a göre şekillendireceğiz. Yetmedi. Etrafımızdaki insanların da Kur'an'la yaşaması için elimizden geleni yapacağız. Peki Kur'an'la yaşamak, Kur'an'la yaşamak deyince akıllara şu son günümüzde yeni yeni türemiş, insanların aklına aslında yeni türemiş değil de bu dönemde bu isimle türemiş olan Kur'an Müslümanlığından bahsetmiyoruz. Bakınız, Kur'an-ı Kerim'i anlamak istiyor isek Efendimizin hadis-i şeriflerine sıkı sıkıya sarılacağız. Hadis-i şerifleri çok iyi anlamak istiyor isek o büyük alimlerin hadis-i şerifleri nasıl anlattıklarına dört gözle dört kulakla algımızı açacağız. Sadece Kur'an'ı okuyarak bu Müslümanlığın yaşanmayacağını peygamberlik müessesesine bakarak anlamamız yeterlidir. Kur'an tek başına anlaşılabilecek bir kitap olmuş olsaydı o zaman peygamberlere hiç ihtiyaç olmazdı.
Kur'an'ın ilk müfessiri, ilk tefsir eden kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. O yüzden Kur'an'ı anlayabilmek için güzel okumaya sahip olmamız lazım. Kur'an'ı anlayabilmemiz için Efendimizin hadisi şeriflerine dört elle sarılmak lazım. Efendimiz'i daha güzel anlayabilmek için onun nurlu yolunda gerçek manada gitmiş büyük alimlerin, sahabilerin yolunda olmamız lazım. Efendim bu hadis sahteymiş, efendim bu hadis bilmem neymiş. Bu bizim işimiz değil. Zaten bu ilmi, bu soruların hepsini yüzlerce yıldır alimler yazıp kitaplarına nakşettiler. Bize sadece açıp okumak yetiyor. Evet, Kur'an'ın işte bu iki kişiden biri olmak için Allah'a dua edelim. Ya Rabbi diyelim, bu iki kişiden biri olmayı bize nasip eyle. Bize katından ilim ihsan eyle. Şunu unutmayın ki ilimsizlik dünyadaki en büyük zillettir. İmam Şafii Hazretlerinin çok kıymetli bir sözü var. İlim öğrenmek zordur tabii ki. Kolay değil. Hafız olmak kolay değil. Bu ilimleri öğrenmek kolay değil. İlmin zilletini, İmam Şafii Hazretlerinin sözünü naklediyorum. İlmin zilletini bir süre çekmeyenler cahilliğin rezilliğini ömür boyu çekeceklerdir. Allah bizi ilimle tezyin edilmiş, süslenmiş kullarından olmayı bize nasip eylesin. Başka bir hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz bu sefer Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'tan rivayet olmuş. Abdullah İbni Abbas kimdir? Abdullah İbni Abbas Efendimizin amcası Hazreti Abbas'ın oğludur. Amca oğludur. Diyor ki Resulullah Aleyhisselam, İnnellezî, o kimse ki leyse fî cevfihi şey'ün minel Kur'ani, Kur'an'dan içinde hiçbir şey olmayan, yani ezberinde, Kur'an'dan ezberinde hiçbir şey olmayan kel beytil harab, sanki harabi olmuş ev gibidir. İçinde hiçbir ezber olmayan harap olmuş bir ev gibidir. İçinde Kur'an okunmayan ev harap olmuş bir ev gibidir. Düşünün bir aile, annesiyle, babasıyla, çocuklarıyla, ne anne Kur'an okumayı biliyor, ne de çocuklar baba biliyor, ne de çocuklar biliyor. Bu ev harap bir evdir. Bitap bir evdir. O yüzden Allahü Teala'nın bize gönderdiği Kur'an'a dört elle sarılıp onunla yaşamak istiyor isek ilk adım olarak Kur'an okumayı öğrenmemiz lazım. Yapacağınız iş çok kolay. Şu anki bu sıkıntılar bittikten sonra, bu tedbir kararları bittikten sonra en yakınınızdaki camiye gidip orada hoca efendiye rica edip erkekler imamımızdan, hanımlar da hanım kız Kur'an kurslarından gidip bu ilmi talep edebilirler. Diyanet İşleri Başkanlığımızın her semtte hem bayan kursları var ve camilerde erkek hocalar bu Kur'an öğretmeye zaten canı gönülden bekliyorlar sizleri.
Allah bizi Kur'an'la yaşayan, Kur'an'la ömür süren ve son nefesinde Kur'an'la yaşamış kimselerin vefat ettiği gibi imanla ölebilen, ahirette de Kur'an'la arkadaş olan, Kur'an'ın kendisine şefaatçi olmuş olduğu kimselerden olan zümreye bizi de ilhak eylesin. Ramazanınız ve iftarlarınız, oruçlarınız, teravihleriniz, hatimleriniz makbul olsun. Allah'a emanet olun.